Merhabalar, bugünkü konumuz sigara ve tütün unsurları üzerine. Sigara dünyanın en yaygın kullanılan bağımlılık türevlerinden biridir. Dünya genelinde genellikle 1,5 milyon kişi sigara tüketmektedir. Bu 2018 yılında 2 milyon kullanıcıya ulaşmıştır. Dünyada en çok sigara içen, sigara tüketen ülkelerin ilk 10'una Türkiye'de girmiştir. Her yıl sigaradan sonra vefat eden sayısı 5 milyondur. Yani bu ayda 13.700 kişinin vefatı demektir. Sigara tek başına ölümle sonuçlanan en büyük bağımlılık yapıcı maddelerden birisidir. Dünya genelinde ölümlerin %46'sı sigara üzerine olmaktadır. Sigara dumanı ikiye ayrılmaktadır. Gaz ve parçacıklar. %95'i gaz bulunmaktadır. Gazın içerisinde katran, karbon monoksit ve nikotin bulunmaktadır. Bu metan, formaldehit ürünleri kimyasal bir madde olup insan biyolojisine tamamen aykırıdır. Sigara etkilerinde sigarayı ilk içtiğinizde kalp çarpıntıları, kan basıncı, mide asitinin üretilmesi, iştahsızlık, koku ve tat almada bozukluklar, gözlerin sulanması, baş dönmesi, akciğerde küçük saç lifleri oluşturacak olan olumsuz bozulmalar ve böbreklerin az idrar üretmesiyle sonuçlanmaktadır. Sigarayı uzun süre kullanımdan sonra sık sık nefes darlığı, dişlerin sarı veya siyah lekelerinin oluşması, vücudun derisinde bozulmalar ve kırışıklıklar, tırnaklarda sararma, kemiklerde kırılma riskinin oluşması, daha kırışık ve kuru cilde sahip olunmasıyla sonuçlanmaktadır. Genellikle sigara kullanan ve sigara bağımlısı olan kişilerde sigara içmediğinde yoksunluk belirtileri ortaya çıkar. Bu öfke, terleme, uyku bozuklukları, çeşitli ruhsal ve psikolojik problemler, dikkat güçlüğünde zayıflıklar ve fiziki ağrılar ortaya çıkabilmektedir. Ayrıca son zamanlarda sık sık çevrede gördüğümüz elektronik sigara da yine zararlı maddelerden birisidir. Bunun için genellikle sadece buhar olduğu iddia edilen elektronik sigaranın içerisinde nikotin, tatlandırıcı, su, tütün çiçeği, propilen glikol ve etanol bulunmaktadır. Bu da akciğerlere ciddi zararlar verebilmektedir. Elektronik sigaralar pipo, USB, kalem, kartuşlu ve geleneksel sigara olarak birçok çeşidi bulunmaktadır. Genellikle içerisindeki sıvı, likit kullanımları ve kendisinin satışı Türkiye'de hem kullanımı hem de satışı yasaktır. Sigarada olduğu gibi yine kanserojen etkiye sahiptir. Yine doğru bildiğimiz yanlışlardan birisi ise sarma ve elde yapılan tütünler genellikle katkı maddesi yok diye iddia edilip doğal tütün diye kullanılan bu tütün unsurları tamamen sigarayla aynı boyuttadır ve aynı zarardadır. Hem ülke ekonomisine zarar vermekte hem de insan vücuduna aynı zararları vererek devam etmektedir. Sigara içenlerde 2 kat, 10 kat, 50 kat gösterilecek olan belirli etkiler vardır. Bunlar mesane kanseri, prostat kanseri, bacak damarı hastalığı, ülser, yemek borusu kanseri, bronşit riski, akciğer kanseri, felç olma Ağız problemleri, diş problemleri, erkeklerde ve kadınlarda cinsel problemler, bademcik kanseri riski ve ani ölümler, kalp hastalığı ciddi anlamda kat kat sigara içenlerle sağlıklı insanlar arasındaki farkları bulunmaktadır. Her sigara çekişimizde 45 kilogram kalbimize baskı uygulamaktayız. Ayrıca yine tütün unsurları içerisinde olan nargile kullanımı da yine buhar veya sigaradan zararı yok gibi cümleler yanlış belirtilerimizin arasındadır. Bunun için sigaradan tam 3 kat daha zararlı olan nargile kullanımı vücudumuza ciddi anlamda zararlar vermektedir. Nargilenin içerisinde karbondioksit, nikotin, katran, ağır metaller, polikistik aromatik hidrokarbonlar, uçucu aldehitler bulunmaktadır. Tek sigara ile karşılaştırdığımızda nargile 36 kat daha zararlı olduğu bildirilmiştir. Sigara kullanımının zararları saymakla bitmiyor. Bugün sigara ve tütün üzerine konuştuk. Bir sonraki programımızda kumar bağımlılığını konuşacağız. Görüşmek üzere.